Herkese selamlar arkadaşlar, ben Ascend. Selamünaleyküm. AAMON aldım. AAMON oynayacağım. Bunun arkasına koyabilirsem Gus videosu koyacağım. Pickleri gördünüz zaten. Şu Grock Floryn göstermesine rağmen bizim dolaş.
Hepsini ez ve geç.
Yok Floryn oynama, Floryn oynayanlara E S C bilmem ne falan filan demeye başladı pik ekranında.
Bunu kendisi nefesçe bu gelince
Yani kızlara hakaret ediyor. Kızlara hakaret eden bir köpeği taşımaya çalışacağız şimdi. Neyse, çok önemli değil. Kendi şeyini gösterir.
ben yeraltı dünyasının rehberim.
Şimdi ben bu köpeği taşırken videonun başındayken like atıp bir abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Onun haricinde nasılsınız, iyi misiniz? Bir tane de yorum atsanız sevinirim.
Ailemin en
Keşfete çıkması bakımından. Şimdi haritadan oyuna bakıyorum. Kesin bunu ne yapıyor la bu? Tamam, güzel, flash'ını aldık. Haritadan oyuna bakıyorum, bir kontrol ediyorum. Maç hard olacak. Karşının piki çok sağlam çünkü. Aşırı sağlam oldu. Bizim pik de idare eder işte. Tapta Grock var. Hasar kasacak büyük ihtimal Çomar. Kanka o nasıl zıplıyor onun flash'ı yokken böyle ya.
en şanlı ailemin bile
Teşekkür ederim Lyra. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. <laughs> Sıkıntı yok, bilerek almadı zaten. Doğu girdik bu arada. Dolaşla beraber girdik. Chat banı yedim. Bunun gibilere sövmekten bir dört saat chat banım var arkadaşlar.
asil bir kana sahip
Ya oğlum bir şey anlatıyoruz. Bir dur ya.
şans vermez.
Orman orman basıyorlar tiplere bak. E birazdan yamultacağım oğlum hepinizi. Benim Amon'um kalındır. Severim AAMON oynamayı. Tamam kral. En iyi Lunox sensin kral. Tamam. Şuradan bir can alalım. Keser miyiz? Yok kankalar. Olmuyor. Şu an damage yetmiyor. Birazdan yetecek ama. Ormanımızı dönelim. Redimiz çıkacak. Redimizi alalım. dört olamadık zaten. dört olsaydık ölürlerdi de çok zaman kaybettirdi bana ya. Sanın ormanı basması. Bayağı kaybettirdi yani de. Şimdi aramızda tamam dört level o da. Ben bunu alırım la ultide. Dur bakayım. Şöyle kombolasam. Bunu da keser miyiz? Tamam güzel. Kes bunları da. Kes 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 kardeşim. Şunu da kes. Güzel. Xavier şeydi ya, on üçtü. Türkiye on üçtü galiba. Karşıda vardır illaki o kadar.
Ormandan devam. Şimdi item çıkmadan elimizdeki çar vuruyor ama item çıktıktan sonra daha fazla vuruyor arkadaşlar. O yüzden item çıkmaya odaklı oynamamız lazım. Yani farmdan düşmememiz lazım. Ben şunu alayım. Ayakkabıyı çıkmışız. Oğlum ölsene. Hah tamam. Mavimizi de alalım, ondan sonra oynarız bir yerlere yine. E, tempo kaybetmeden seri bir şekilde olmamız gereken yerlerde olmamız lazım da. Geliyorum. Şuna odaklanalım. Şunu alayım. Teşekkür ederim. Oğlum bozulma lan. Gitme artık oraya kadar kanka ya. Oo, bir tane orman çalalım dedik. Çaldırtmadı. Orman bile bize karşı. Buradan biri gelir mi? Yukarıya oynuyor. Xavier güzel oynadı. Evet, aşağıdaki mal öldü.
Belki de tüm bunlara katlanmak için
Keser miyiz? Geliyorum. E Kanka niye ölmedi? E yine ölmedi. Yok. Lunox geldi buradan da. Oo kardeşim tamam, en iyisi sizsiniz. Çıkalım buradan. Abi şanslılar ya. Biz olsak elli defa ölürdük. Şanslı. Bu ne kanka ya? Bu ne ya? Nereden çıktın oğlum? Görmedim hiç ben seni. Evet arkadaşlar, videoyu kısacık bir şekilde bölüyorum. Sponsorum Hesap nokta com nokta tr'de çok büyük indirimler var şu an. yüzde otuza kadar indirim var. Ee, oyun içinden gidip alışveriş yapıp boşu boşuna iki katı üç katı fiyatına e, içerikleri almayın. Gördüğünüz gibi burada her türlü şey var. Yıldız üyeliğine kadar hepsi var. Haftalık biletine kadar arkadaşlar. Buradan gelip koyacağım referans linkinden kayıt olarak alışveriş yapabilirsiniz. Açıklamalara koyarım zaten. Ee, yeni etkinlikler geliyor. Hani alın bulunsun. Ben de buradan alışveriş yapıyorum zaten. bin iki yüz elmas altı yüz lira. Nereden baksanız oyun içinde yarı yarıya arkadaşlar. Oyun içinde bin iki yüz elmas bin lira falan da en son baktığımda. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.
derine sadıktır.
Evet, devam edelim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Görmedik sanırım. Nerede olduğunu da görmedim. Haritada da görüş verdi mi vermedi mi? Fark etmedim. Şuna vur bakayım. Oğlum yine bir can kaçtı. Hep flash'ınız milaşınız var ama arkadaşlar olmaz ki böyle.
Ben gelmeyeceğim oraya. Kaplumbağaya gelmeyi düşünmüyorum şu an. Aa geliyorum lan, dur. Geldim geldim. Önce şunu kes. Güzel. Sonra şunu kes. Öl artık. Bir tane daha kesersen buradan çok iyi be. Güzel. Nice. Evet, devam edelim. yirmi bir stack'imiz var.
Olarak
Grok'ları Rabi'den. Ha, Grok'la Rabi'ye şey yapamıyorum dedi. Haklı bu arada. Oğlum ya, her el alınmaz ki Grok. Yani. Tamam, dolaştı oynuyorlar. Güzel olmuş çar da. X P de bomboş çar şu an bana göre. O kadar güçlü X P varken. Konuşma diyor hala ya. Tam bir üç ay kulüp. Malın teki. Chat banım var. Ben onu konuşturmam normalde de. Hani aşağılayabildiğim kadar aşağılarım. Çok severim arkadaşlar bu arada. Bizim kız da sinirlendi. Kes soru ver de çıkak. Haklı bu arada sinirlenmekte. Neyse devam edelim devam edelim. Kendileri anaları bacaları yokmuş gibi tanımadığı insanlara yok E S C yok bilmem ne falan filan bir sürü salak salak saygısızlık yapıyorlar. Tam fitleyenlere edersin ama kız Florin göstermiş. Florin olacak. Sana ne oğlum, istediği hero'yu oynar. Maymun. Bir boka yaramıyor. sıfır iki oynuyorsun. Hi-, hiçbir kilde katkın yok. Tipe bak. Rabi her yerde. Kes kardeşim bunları. Ya Rabi'ye gitti. Üf. Ölmeyelim arkadaşlar. Ölmeyelim burada. Ya ben bu oyunu taşırım da. Çok fazla C C var karşıda. Bir de yakma almam gerekiyor. Yakması zor. Kessene şunu. Güzel. Gördün mü hasarı Belirik diyor. Ben görmedim. Nerede, nerede attın hasar acaba? Çok merak ediyorum. Sabahtır fight'tayım burada. Neyse. Biz bunlara beyni yok fikri var çocuklar diyoruz.
sadece canla kazanılmaz.
Kapının önünde oynasın. Saldık. Daha ağır konuşmak istemiyorum. Video dışı olsa daha ağır konuşurum. Ses açarım falan ama videodayım diye şu an kessene bunu.
Ailenin kırmak işgal.
Güzel. Devam eder ediyor musunuz? Geldim. Bunu da kes. Tamam güzel öldü.
Ama şu an ormanda aşırı güçlü ya. Y S S bilmiyorum. Y S S eskisi kadar güçlü gelmiyor bana. Bir şey oldu çara vurmuyormuş gibi hissediyorum arkadaşlar. Tamam güçlüdür bilmem ne de. Bundan önceki iki el önce de şey geldi. X P Y S S geldi. Y S S açık. Sen almıyorsan ben alıyorum bilmem ne falan filan dedi. sıfır beş oynadı. <laughs> Geri zekalı. Kaybettik.
Hayır.
İnsanların ne oynadıklarına böyle karışan olunca çok tilt oluyorum. Ya zaten meta hero alıyoruz. Xavier güzel oynuyor. Güzel. Bunu da keseceğiz. O neymiş kanka? O neymiş la öyle? Adamın ne can çaldı? Lunox tek mi atacağım diyor. Xavier sayesinde kestin la adamı. Ağlatırım bak seni. Haklı bu arada. Lunox oynuyor. A D C oynuyor. Lunox'a atar gider yapıyorsun kankim. Neyse. Her şeye çok yorum yaptık. Bakalım dalgamıza. Kim ne bok yiyorsa yesin arkadaşlar. Evet. Neredeler?
Sadece can alarak hiçbir şey kazanamam.
Sam burada. Gördük onu da.
Saygımı bile. Ben ailemin hem yükü hem de gizli silahıyım.
Size denk gelirse böyle elemanlar bu arada bunları engelleyin. Alın kara listeye. Hiç listenize bile gelmesine gerek yok böyle elemanların. Bir dakika çıkmam lazım. Teşekkür ederim. Şunu kesebilir miyim? Şöyle atsam ne olur? Hepsine değdi şeylerim de yapacak bir şey yok. Vurabildiğim kadar hasar vurdum. Şimdi üstümdeki shutdown'ı vermek istemiyorum. Elimdeki hero uzakçı bir hero da değil. Yakıncı. Devam etmemizin bir anlamı var mı? Bakıyorum şöyle bir. Yok gibi. Hiç, keşke siz de devam etmeseniz. Kuleyi açsam ben. Tamam, minyonlar açar orayı. Bir yakınlaşalım. Belki kill mil bir şey çıkar. Tamam. Free kill. Güzel. İkisini de kestik. Bunu da keseceğim. Ultim geliyor. Ultiye gerek bile kalmadı. Bunu kesebilir miyim? Oğlum ya. Ultisi görünmez olduğunda hasar almaz oluyor bunun ama çok gıcık bir şey. Tamam, o da onu kesti. Güzel. Grock'un kafası duruyor. Adama kafa atmadı. A D C'yi kesse Grock'un hatası bu arada. Grock'ta kafa var, bununla <laughs> kafa yok gibi bir espri yapmayacağım.
Her şeyin ötesinde biz Paxley'lerin
Güzel ya. Bayağı öndeyiz. Adalet madalet de bitti ya. Şu an alayını teklerim. Gel bakayım. Reis ya beni görür görmez şey yapıyor. Sarı basıyor.
yeraltı dünyası.
Abim çok güzel sarı basardı. Şöyle. Güzel. Bunu da kes. Güzel. Gökkıran bu çara çok yakışıyor ya. Yemin ediyorum var ya. Kankim sakin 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 tamam. Evet bizimkiler öldü. Yapacak bir şey yok. Bana gelirse pasifim var üstünde. Tek atarım ona bu arada. Ya geldi lan, ne yapıyor bu? Mal diyeceğim şimdi <laughs> olmayacak. Orman A D C ref. Bence de jungle diff.
Paxley'ler her zaman sözlerine sadıktır.
Güzel kesti. Lord'u alsak mı acaba arkadaşlar? Bana bir yardım eder misiniz? Gelmezseniz buff'a döneceğim. Haberiniz olsun. Peki. Buff'a döneceğim. Ne haliniz varsa görün. Hiç uğraşamam. Tek başıma Lord'a girip size elli tane ping atıp Lord'a sokmayla. Harita var. Göz var. Lord'a saldır attık iki defa gelmediniz. Şimdi eşek gibi kendiniz gireceksiniz. Aferin. Adam olacaksınız böyle. Vurun bakalım. Güzel. Ha, ben onu keserim büyük ihtimal. Gel bakayım. Çiçeğim. Tamam güzel. Sarısını marısını aldık. Güzel de aşağısı gidiyor. Ya Grok git şu adamı tut ya. Yapacağın tek şey adamı tutmak, onu da yapamıyorsun. Güzel kardeşim. Gelsen de gelmesen de bizim peşimizden, benim peşimden. Tekleyebilir miyim ki birini? Şuna bir denemek istiyorum ya. Merak ediyorum. Bitti her şeyim de. Bunu kes. Oğlum tek yedi adam. Yarısı boşa gitti hatta. Lan! Kesin bunları. Tamam. Bitti arkadaşlar. Büyük ihtimal oyun ikide iki attım. Hepsini kestik. Gayet güzel. Evet. yetmiş beşe kadar düşmüşüz lan. Vay anasını satayım. M V P biz olduk büyük ihtimal. Güzel. K daha güzel baya.
Evet, ikinci maçtan herkese merhabalar. Gus aldım. Kanalın konsepti Gus arkadaşlar. Gord durduk yere küfür etmeye başladı, anlamadım. Yok Gus almazsa arasını bilmem ne mi falan filan yapmaya başladı. Oğlum siz mal mısınız lan? Allah Allah. İlk pikten bana Gus aldıracaklar. Hiç sevmiyorum ilk pikten almayı ben. Karşıya iki tane üç tane hard'dan tank çıkıyor böyle. Şey yapamıyorsunuz. Hani ayakta duramıyorsunuz. E, bir de bir de Gord alıyor yani. Gord alıp böyle küfür ediyor bana. Şaşırtıcı. Adını soyadını yapmış. Okuyamıyorum da. Mustafa Bağcıoğlu. Bir dahakine soyadını da yaz kardeşim. Mustafa Bağcıoğlu kardeşim. Gökkıran alacağım ama ikinci itemden alacağım. İlk önce itemi bitirmek istiyorum. Damage yetiremeyiz. Videonun başındayken bir like atıp bir abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Desteklerinize çok ihtiyaç var kanalın. beş yüze doğru gidiyoruz. beş yüz aboneye doğru. Gönül isterdi ki on bin yirmi bin diyelim ama diyemiyoruz. Daha çünkü maalesef YouTube önerilerimiz o kadar yüksek değil. Ve herkesin önüne çıkmıyor. O yüzden çıkanlar eğer bir like atıp abone olursa zaten önerilerimiz açılacaktır. yirmi dokuz yaşında bir Gus main olarak öyle. İzmir'de deprem olup duruyor. Garip bir şekilde. Dünden beri. Bu videoyu çekerken bir daha oldu galiba. Sarsıldım da neyse. Ölmediğimize göre sıkıntı yok. Bir aşağıya ganklemek istiyorum her zaman. Benim rotasyonum çok böyle ekstrem durumlar olmadığında aşağıya oluyor. Şey yani A D C'ye oluyor. Bot lane'e. dört olamayacağım. Yetmeyecek, ucunda kalacak ama baitlersen keseriz. Canım kardeşim. Tamam, güzel. Skillini kullandım kullanmadım görmemiştim. O yüzden tereddüt ettim. Yavaş şey yaptık da bizim kız öldü orada. Okey. Yapacak bir şey yok. Okey. Loros, Gord sen de mi öldün kardeşim? Hadi şimdi de Aamon almadım diye küfür et bana. Eder misin? Oğlum ya güzel flash attı. Neyse flash'ını aldık, güzel. Burada biri var mı? Giremezsin, öyle bir dünya yok.
Lapı gelecek misin? Güzel. Oo, tutmadı. Bir dakika. Bir saniye. Geldim. Bunun ölmesi lazım. Tamam güzel. Oğlum sende ne kadar çok kalkan var. Bunu kestim. Ah be kardeşim. Neyse sıkıntı yok ya. Kötü sayılmaz. Ama free free topladı killleri de. Yani Gord free kill arkadaşlar. AAMON için. Gus için de öyle. Evet. Bakalım nasıl maç geçecek ya, merak ediyorum şu an. Mustafa Bağcıoğlu kardeşim kaç defa ölecek? Onu da merakla bekliyorum. Dünyanın dünyanın en iyi Gord ultisini gördüm daha demin. Neyse. Evet, Gökkıran bitti. İtem alacaktım da vazgeçtim arkadaşlar. İtem almadan şey yapacağım. Gördü bizi ya. Tamam güzel. Ölmez diye Q'yu sonradan attık, gayet iyi. Oynarız bu arada buraya. Şunu alayım ben. Teşekkür ederim. Tamam güzel. Okey. Şaşırtmıyorsun Gord. Şöyle birazcık demeye çatsam. Okey. Bunu kessem. Bunun flash var mıdır? Oğlum ne kadar bitmez bir flash'ın varmış senin kardeşim. Bak sen çok şanslısın. Seni birazdan yamultacağım. Haberin olsun. Yine mi geldin sen? Bak seni birazdan yamultacağım, haberin olsun. Tamam güzel. Geberdi. Şunu şöyle alalım. Beleri'yi de keseyim şöyle. Güzel. Evet. Yani Amon'a focus oynamam lazım birazcık. Çünkü geliyor tekliyor birilerini, çıkıyor ondan sonra. Ne yapıyorsun, nasıl? Şunun görünmezliğinin bozulmaması o kadar kötü ki. Atmayacağım çarp. Burada değildir artık, gitmiştir. O kadar da değil. Kesmem lazım onu. Diğerleri problem yaratmıyor o kadar fazla da. Ama direkt tekliyor birilerine. Sıkıntı oluyor. Aşağıya oynarız bu arada. Geldim.
Ölmedin mi sen gerçekten? Teşekkür ederim. Vallahi helal olsun. Üstümde item olmadığı için ölmedi ya. Bunu keseceğim. İstiyorum. O siteyi istiyorum. yirmi bir oldu, güzel. Orayı da kestiler. Toparladılar. Güzel ya, kötü sayılmaz. Evet, devam edelim. Bizimki flame atmaya başladı. Gord aşırı kötüsün. Haklı bu arada, haklı flame atıyor. Pik ekranında o kadar konuşup. Kardeş sen kaşınıyorsun ama bak. Sen cidden kaşınıyorsun. At at. Beyz at. At. At geliyorum at. Oğlum sen yüzsüz gibi bir de duruyor musun ya? Tipe bak. Tam bana attı ultiyi, sıkıntı yok. Gitmeyeceğim, kuleyi açalım. Q'm üstünde diye birazcık korksun, güzel. Mid kuleyi açmamız bayağı iyi oldu şu an. Şunu şey yaparken bir sigara içeyim de. Geliyorum yukarı. Evet evet, Amon'u kapattım bak. Amon tam kesti de kes bunu. Güzel. Güzel. Devam edeceğim. Geleceğim. Skill'lerim dönsün, geleceğim. Bekle. Sen ölmezsin biliyorum. Benim yaklaşmamam lazım. Şöyle güzel. Adamsın lan Lapu. Evet. Mid kuleyi salmasaydık iyiydi ya. Üf, gitti. Bir vuruşluk canı varmış gerçi. Lapu yukarıda. Vallahi bir ve üç attı çocuk. Helal olsun çocuğa. Bayağı güçlü. Ki çocuk da güzel oynuyor. Kötü oynamıyor yani arkadaşlar. Oğlum ya. Lord çıktı, ben smite attım. Bazen gözüm görmüyor arkadaşlar. Eğer buradaysa keseyim şunu bir hemen. Aa, deşini kullandı. Ne yapıyor bu? Öldün. Okey. Çıkabilir miyim peki? Enti enti, yapacak bir şey yok. Evet, devam edelim bakalım. on kilo oldu. dokuz dakikada on dakikanın önünde gidiyoruz şu an. Bakalım kaç kille bitireceğiz. Ultim yok. Bir tur bekleyeceğim. Devam ederlerse arkadan gireceğim. Yüzsüzlere bak lan, devam ediyorlar. Helal olsun. Helal olsun size. Geldim kardeşim.
Ben seni keseceğim bu arada. Dyrroth'u keseriz zaten, o sıkıntı değil. Sen o base'i atmayacaktın bana. Sana bilendim. Seni her yerde, her gördüğüm yerde seni keseceğim. Bir görüş versin biri. Aha AAMON burada. AAMON da öldü. Güzel. Güzel. Gireceğim ona da. Bekleyin. Ultim gelsin. Güzel. Bunu da kes. Okey. Güzel oynadık. Hızlı parmaklar. Ve beklemek iyidir. Sen de gel. Change. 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 Ne haber? Enti yani. O change'i gördüğüm her yerde keseceğim demiştim. Kuleye aldılar. Gayet iyi oldu yani. Kötü değil şu an bu senaryo. Ama bir kere daha satmamam lazım ya. Satarsam sıkıntı olacak. Takımda mid yok çünkü. Büyü hasarı vurabilecek. Başka kimse yok benden başka. Adalet de bitiyor. Güzel. Bitirmeyin la oyunu. on altı dört sekiz şey on altı dört altı. Yaşlılık. Yaşlandık. Kime tek atalım? Gösterin bana. Şöyle vursam ne olur? altmış altı stack gök kıranım var. Ne olur? Geberir. Ha, öyle flash atarsın beni gördüğünde. Biat edeceksin. Kessin onu da. Helal kardeşim. A D C fokus, A D C fokus. Güzel. Chen seni bir kere daha keseceğim bitmeden. Gel buraya. Bay bay. Al sana base. Hah, aldım base. Benim Gus niye sıçıyor gibi base atıyor lan? <laughs> Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. yetmiş altı olduk, gayet iyi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Oha oğlum, M V P nasıl olamadım?